Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel, ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle ısı transferi derslerinden ısı transferi 1 dersinin içeriğiyle ilgili soru çözümümüze devam ediyoruz. Bu sorumuzda yine konveksiyonla ısı iletimi yönteminin farklı bir konsepti olan, aslında yine ısı iletimi hakkında olacak ama farklı bir uygulamasını göreceğiz arkadaşlar. Bu sorumuzda daha çok önceden yapılmış deneylerdeki verileri kullanıp yorumlanması, hani önceden yapılmış deneylerdeki verilerin yorumlanması ve bunlarla ilgili uygulanması üzerine bir soru olacak. Soru çözümü olacak arkadaşlar. Bu sorumuzda ise daha çok kitaptaki verileri kullanaraktan hesaplamaları yapacağız. Yani sonuçları onun sonucunda varacağız. Yani sonuçları kitaptaki denklemlerle elde edeceğiz. İsterseniz soruya başlayalım. Ama tabii soruya başlamadan önce size tavsiyem soruyu okuyup anlamanız, kafanızda net bir şema oluşturmanız. Bu şemayı oluşturduktan sonra olacak işlemler, yapılacak işlemler oldukça basit. Ve tabii ki de bu işlemler için gerekecek denklemler olsun, birimler olsun, doğru kaynaktan elde edebilmemiz lazım. Doğru yerden alabilmemiz lazım. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece tabii ki de yapacağımız işlemler doğru olacaktır. Ve işlemlerimiz sonucumuz da onun neticesinde doğru olacaktır. İsterseniz soruya başlayalım arkadaşlar. Günlük tavsiyeyi, yani her videoda verdiğim tavsiyeyi tekrarladıktan sonra öncelikle her biri 10 mm uzunlukta 10 tane silikon çip soğutmak için atmosferik ortama yerleştiriliyor. Burada yani bize bu çipler kare prizma gibi düşünün arkadaşlar ve bunlar bir ortamda yerleştiriliyor. Çip içerisindeki ısıtıcı sebebiyle soğutulmak isteniyor. Demek ki bizim çiplerimiz ısınan bir şey arkadaşlar. Yani enerji üretimi olan bir materyal, parça diyelim. Bir yüzeyinde ısı transferi olurken diğer yüzeyi izole edilmiştir. Yani aslında kare prizma dediğimiz şey bir yapı içine gömülmüş arkadaşlar. Ve bunun bir yüzeyi, yani 10 milim 10 milimlik yüzeyleri dışarıda kalacak ve bu yüzeylerdense dışarıya doğru, yani açık atmosfere doğru bir ısı transferi gerçekleşecek. Bunu ise konveksiyon yöntemiyle olacak arkadaşlar soru içerisinde. Atmosferik ortamda tabii dış yüzeydeki havamız akışkan halinde, yani bir hareketlilik söz konusu. Bu ise hızını 40 metre bölü saniye hızda ve 24 derece sıcaklıkta akış oluyor. Bunu bize belirtmiş arkadaşlar. Yani dış yüzeyde bir akış söz konusu ve hareketlilik söz konusu. Bu da tabii ki bizim sistemimizin konveksiyon yöntemiyle, konveksiyon yoluyla ısı iletiminin gerçekleştiğini gösteriyor.
Ve çipin sıcaklığı 80 dereceyi geçmemesi isteniyorsa çipin ısıtıcısının üretebileceği maksimum ısı ne kadar olmalıdır bulalım. Yani şöyle bir durum var. Bizim çiplerimiz var arkadaşlar. Kare prizma şeklinde düşünün. Bu kare prizmanın sadece kare yüzeyi dışarıya dönük ve bu dışa dönük yüzeyden konveksiyon yöntemiyle ısı iletimi gerçekleşiyor. Bu konveksiyon yöntemiyle ısı iletiminin gerçekleştiği alan aslında çipin içerisinde üretilen ısının atıldığı alan arkadaşlar. Burada bizim çipimiz 80 santigrat derecede olması amaçlanıyor. Ortam sıcaklığı 24 derece ve tabii ki ortamda bir hareketlilik söz konusu olduğu için konveksiyon yöntemiyle ısı iletimi gerçekleşecek. İsterseniz bunun bir şemasına göz atalım. Yani aslında bu soru içerisinde verilen ifadelerin hepsini şemada daha net şekilde görebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi birim uzunluğu 10 mm. Bu aslında kare, üst yüzeyi kare gibi düşünün arkadaşlar. Birinci çipten 10. çipe kadar kare yüzeylerimiz var. Ve bunlardan 10 tane var görmüş olduğunuz gibi birden 10. kadar. Dış yüzeyde bir akış söz konusu. Sıcaklığı, atmosferik hava sıcaklığımız 24 derece ve akış hızımız 40 metre bölü saniye derecede. Ve bizim çiplerimizin sıcaklığının, yüzey sıcaklığının 80 derece maksimum olması amaçlanıyor. Bunun için çipin içerisinde üretilmesi gerekecek, yani üretilebilecek potansiyel enerji miktarını bulmamız isteniyor. Bu bizim şemamız ve yol göstericimiz olacak soru içerisinde. İsterseniz hemen devam edelim. Bu şemamızdan yola çıkarak arkadaşlar belli kabulleri yapmamız lazım. Öncelikle sistemimiz durgun sistem, yani zamana bağlı herhangi bir değişimin söz konusu olmadığı. Yani bütün olay boyunca, bütün hesaplama boyunca bizim yüzey sıcaklığımız 80 derecelik ve hani ortam sıcaklığımız ve ortam özelliklerimiz aynı kalacak şekilde düşüneceğiz arkadaşlar durgun sistemde. Daha sonra ikinci kabulümüz radyasyonla ısı transferi önemsiz. Yani herhangi bir radyasyonla ışıma yöntemiyle bir ısı transferi söz konusu değil. Yani bu sistemde bizi ilgilendiren tek şey konveksiyon yöntemiyle ısı iletiminin olduğunu bilmemiz arkadaşlar. Hesaplama yaparken de buna göre yapacağız. İkinci kabulümüz bunu gösteriyor. Üçüncü ise izole yüzeyde ısı transferi yok. Burada açık gri şeklinde gördüğümüz izole sistem olarak değerlendirdiğimiz alan arkadaşlar. Burada herhangi bir ısı transferi yok. Yani çip içerisinde üretilen tüm enerjiyi dışarıya konveksiyonla ısı iletimi yoluyla atıyoruz. Burada bunu demek istemiş arkadaşlar bu sistem içerisinde. Daha sonrasında 4 film sıcaklığı 52 derece. Bu ne demek oluyor? Film sıcaklığı. Film sıcaklığı arkadaşlar çipin yüzeyine en yakın olan pozisyondaki havanın hava katmanına film diyoruz. Bu film sıcaklığını ise ortam ve çipin sıcaklığı olacak şekilde düşünelim arkadaşlar. Ortalamasını aldığımızda ise 52 derecelik bir ortalaması görüyoruz. Yani 24 artı 80 bizim maksimum sıcaklığımızdı. 102 bölü 2'den 104 bölü 2'den de 52 santigratlık film sıcaklığı buluyoruz arkadaşlar. Ki havanın özelliklerini bulurken, yani havanın gereken özelliklerine bakarken arkadaşlar tablodan film sıcaklığını kullanacağız. Daha sonrasında 5. maddemiz çift atmosfer arasında homojen ısı transferi gözleniyor. Yani ısı transferimiz, konveksiyon ısı transferimiz her seferinde aynı homojen şeklinde görüleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Yani birinci çip için hep her yerinde aynı, ikinci çip için aynı. Çok küçük aralıklar olduğunu düşündüğümüz için bu yorumu yapabiliyoruz. Yani birinci çipteki her özel yüzeyinin de gerçekleşecek ısı transferi her zaman aynı, her yerinde aynı gibi düşünüyoruz. Tabi birinci çip ve ikinci çip arasında farklılık gösterebilir. Bu durum birinci veya 10. çip için de sıcaklık farkı gösterebilir. Sadece çipler içerisinde, mesela birinci çip içerisinde tüm yüzey boyunca aynı ısı transferi gerçekleşiyor. Ya da 7. ya da 10. çip için her yerinde aynı ısı transferi gerçekleşiyor. Bunu belirtmek istemiş 5. durumda. 6.'da ise bizim critical olarak Reynolds number'ımız 5 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde gösterilmiş arkadaşlar. Bu da bizim sistemimizin türbülans ve laminar olan iki durum arasındaki geçişi gösteren kritik Reynolds sayımız arkadaşlar. Bu da bize sorunun ilerleyen aşamalarında yardımcı olacak. Kabullerimiz bu şekildeydi. İsterseniz sorunun çözümüne başlayalım. Öncelikle havanın ortamından, yani ortamdaki akışkanın, yani havanın özelliklerine bakmamız lazım. Bunun için ortalama sıcaklık kullanacağız arkadaşlar. Bizim ortam sıcaklığımız 24 derece. Film sıcaklığımızı bulmak için ise, yani bizim aslında çipimizin maksimum sıcaklığı 80 derece olacaktır. Buradan ortalama sıcaklığımız 52 derece şeklinde buluyoruz. Ve bizim ortamımızın basıncı da 1 atm olarak varsayıyoruz arkadaşlar. Soruda herhangi bir farklılık gözetmediğimiz için direkt 1 atm şeklinde görebiliriz. Buradan tablo sanırsam 4.A'dan ya da A4'ten bakarak arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz kinematik viskozite, ısı iletkenlik katsayısı ve tabii ki de Prandtl number'ı buluyoruz arkadaşlar. Bunları da ilerleyen aşamalarda kullanacağız. Yani hesaplamaları yaparken kullanacağımız değerler bunlar olacak. Reynolds sayısını bulalım arkadaşlar. Çünkü bu Reynolds sayısına göre sistemimizin türbülans hareketi mi, yani türbülanslı bir akışa mı sahip olduğu ya da laminar bir akışa mı sahip olduğunu görebileceğiz. Öncelikle tüm sistem için, yani bu şemada gördüğünüz tüplerin en başından en sonuna kadar olan yerlerde aslında Reynolds sayısını gözetmemiz lazım. En sondaki Reynolds sayısına baktığımızda, en son üzerindeki Reynolds sayısına baktığımızda bizim hızımız 40 metre bölü saniyeydi. Yani dış akışımızın hızı. Uzunluğumuz 10 mm uzunluktan 10 tane olmasından 100 mm, bu da 0.1 metreye tekabül eder. Bizim kinematik viskozitemiz arkadaşlar 18.4 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan Reynolds sayısını 2.174 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde görüyoruz. Baktığımızda ise bu bizim en sondaki Reynolds sayımız bizim critical olan Reynolds sayımızdan daha düşük arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bizim akışımız başından sonuna kadar laminer bir akış gösteriyor. Yani herhangi bir türbülans akış görmüyoruz. Yani tüm çip üzerinde olan akışımız bizim aslında laminer bir akış gösterecek arkadaşlar. Daha sonra şurada bir ifade var. En küçük konveksiyonel ısı transferi 10. çipte görülür. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Yani en küçük konveksiyonel ısı transferi miktarı en son çipte görülür. En büyük ise o zaman ters düşündüğümüzde birinci çipte görülür. Bunun mantığı nedir? Bunun mantalitesi nedir? Bir düşünün. Sorunun sonuna kadar da düşünün arkadaşlar. En sonunda size biraz yorum yapacağız. Bu konu hakkında size biraz açıklamaya çalışacağım. Daha sonra sonuncu çipteki yerel konveksiyon ısı transferi katsayısını bulabilmek için x 95 mm değerindeki sonuçları kullanalım. O da şöyle ki, yani bizim çipimiz zaten baştan sona incelendiğinde 100 mm. Biz çipin tam ortasındaki değerini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü homojen olduğu için, her yerine homojen dağılabildiği için biz aslında orta noktayı bulduğumuzda çipin onun çipteki ısı transferinin tamamını bulmuş olabiliriz. Bulmuş olacağız yani. O yüzden x 95 noktasındaki ısı transferini bulursak aslında sonuncu onun çipteki konveksiyonel ısı transferi miktarını bulabiliyoruz. Ki bunu bulduktan sonra ise oradaki katsayıyı da bulabiliriz. Devam edelim arkadaşlar ama bunu düşünmenizi istiyorum. En küçük konveksiyonel ısı transferinin onun çipte görülmesinin sebebi sizce nedir? Niye birinciyi incelemiyoruz? Beşinciyi incelemiyoruz ama 10.'yu inceliyoruz. Bunu bir düşünün. Yorumlamaya çalışın arkadaşlar. Fikir yürütmeye çalışın. Çünkü yani ben bunu açıklayacağım ama kendiniz fikir yürütürseniz ve kendiniz bir sonuca varırsanız bu size daha kalıcı bir etki yaratacaktır. Şimdi 10. çipteki Reynolds sayısına bakalım arkadaşlar. 10. çipteki Reynolds sayımız, hızımız her zaman aynı. Yani herhangi bir değişen özellik yok. 40 metre bölü saniye. 10. çipteki uzunluğumuz 0.095 metre arkadaşlar. Yani 95 milimi çevirdik arkadaşlar. Burada yine kinematik viskozitemiz yine aynı. Az önceki ortalama sıcaklık değerinden tablodan çektiğimiz değer 18.4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Reynolds number'ın 10. olan çipteki değeri 2.65 çarpı 10 üzeri 5.
Buradaki Reynolds sayımız yine görmüş olduğunuz gibi laminar akış değerini göstermekte bize. Daha sonra 10. çipteki konveksiyonel ısı iletim katsayısını bulalım. Burada ise arkadaşlar yine bu kitaptan elde ettiğimiz bir grafik, denklem diyelim. Grafik değil bu arkadaşlar. Kitaptan elde ettiğimiz denklem. Bunlarda da ifadeleri yerine yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi K değeri, yani ısı iletkenlik katsayısı, Reynolds sayısı ve Prandtl sayısı. Reynolds sayısını az önce bulduk 10. değer için. Prandtl sayısı ve ısı iletkenlik katsayısını az önce ortalama sıcaklık değerinden, yani film sıcaklık değerinden bulduk. X ise bizim aslında 10. Çipte incelediğimiz uzaklık, uzunluk miktarı, uzaklık miktarı. Değerleri yerine yazdığımızda ise 10. noktadaki ortalama konveksiyonel ısı iletim katsayısını 54.3 watt bölü metrekare Kelvin şeklinde buluyoruz. Daha sonra en son çipteki ısı transfer miktarını bulalım arkadaşlar. Burada ortalama ısı transfer miktarı çarpı yüzey alanı ve sıcaklık farkı. Bu değerleri yerine yazdığımızda burada yine en son çipteki ısı transferine baktığımızda bizim ısı transfer miktarımız ortalama olarak 54.3 watt bölü metrekare Kelvin şeklindeydi. Yüzey alanımız ise kare prizma gibi düşündüğümüz için arkadaşlar 0,01 metrekarelik bir alan, 0.01 kare metrekarelik bir alanımız var. Sıcaklık farkımız ise yüzey sıcaklığımız 80 olarak düşündük. Maksimum olabilecek. Ortam sıcaklığı 24 derece olduğundan 10. noktadaki 10. çipteki aslında ısı transfer miktarı 0.30 watt şeklinde görüyoruz. Yani bizim üretebilecek maksimum ısı miktarımız 0.30 watt olarak bulunuyor arkadaşlar. Buradan nasıl bir sonuca varabiliriz? Yani niye sonuncu çipteki sıcaklığı değerlendirdik ya da bizim maksimum olarak üretebileceğimiz ısı miktarını 0.30 watt olarak nasıl değerlendirdik arkadaşlar? Bunun yorumunu nasıl yapabiliriz? İsterseniz size hemen basitçe benim gözümden, yani düşündüğüm şekilde size açıklayayım arkadaşlar. Öncelikle bizim bir yüzey üstünde akış söz konusu olduğunda görmüş olduğunuz gibi momentum katmanı, yani momentum kat cismin hareketinden kaynaklı ve yüzeyin sürtünmesinden kaynaklı bir boundary layer dediğimiz bir katmanımız oluyor arkadaşlar. Bu momentumun hızından kaynaklı olacak bir katman ve tabii ki de ısı transferinden kaynaklı bir ısı katmanımız oluşuyor arkadaşlar. Şimdi size tavsiyem, mesela birinci çipteki orta noktaya bir eğri çizmeye çalıştığımızda eğrimizin grafiği daha çok daha eğimli olacaktır. Yani ısı transferi birinci çip ve Akış arasında çok fazla gerçekleşirken bu durum ısı transferi miktarının 10. çiple ısı katmanı arasında çok daha az gerçekleşecektir arkadaşlar. Yani buradaki ısı gradiyantı, yani ısının yönelimi birinci çipte 10. çipe göre daha fazla olacaktır. Çünkü ilk karşılaştığı sıcaklık değeri mesela zamanla bu tarafa doğru sıcaklığın arttığı için iki durum arasında sıcaklık farkı az olacak. Bu da konveksiyonla ısı iletiminin az olmasına sebep olacak. Bu yüzden yani en son durumda en az sıcaklık farkı olan konumda, yani 10. çip üzerinde ki biz ısı transferini incelediğimiz için, yani incelememizin asıl sebebi bu arkadaşlar. Yani birinci çip ve karşılaşan ilk ısı akışın sıcaklık farkı çok fazla olacak ki bu yüzden de ısı transferi çok fazla olacak arkadaşlar. Ki zamanla ısınan bu tarafa doğru olan bir akış olduğu için, yani zamanla ısınan bir akışta son durumdaki son çipteki ısı transferi miktarı sıcaklık farkının az olması sebebiyle en az olacaktır. Bu yüzden aslında biz 10. çipteki ısı üretim miktarını inceledik arkadaşlar. Bunu biraz daha detaylandıracak olursak onu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir yüzeyimiz var. Sıcaklığı yüksek olsun. Bu sıcaklık, yani üzerinde bir akış gerçekleştirdiğinde şurada görmüş olduğunuz şey bizim temperature gradient dediğimiz, yani ısının aslında ne kadar hızlı değiştiğini, ne kadar hızlı fark ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere değişim çok hızlıyken sonlara doğru değişimin daha da azaldığını, daha dik olan bir curve elde ettiğimizi, burada ise daha keskin bir grafik elde ettiğimizi görmekteyiz. Bu yüzden zaten en sonuncu grafik, en sonuncu noktadaki, yani en son çipteki sıcaklığı değerlendirmekteki amacımız bu. Şöyle düşünün. Burada 30 wattlık bir enerji üretildiğinde hemen çabucak ortama verip soğuyabilir arkadaşlar. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Yani bizim asıl kritik olarak değerlendirmemiz gereken şey son çip olduğu için 10. çipteki aslında sıcaklığı değerlendirdik. Isı transferini değerlendirdik. Umarım bu açıklayıcı olmuştur. Çünkü biraz hani hayal etmek ve teknik olarak düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde sistem, yani birinci çipi değerlendirdiğinizde büyük ihtimal yanlış bir sonuca varacaksınız. Yani yanlış bir işlem yapılacak. O yüzden hani 10. çipi değerlendirdik ve onun sonucuna varmaya çalıştık. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani ben anladığım şekilde size de anlatmaya çalıştım. Niye böyle olduğunu ifade etmeye çalıştım.
Umarım yardımcı olmuşumdur ama anlamadıysanız da yine soru yorum kısımlarında belirtirseniz ben size hani bunu daha detaylı açıklamaya çalışırım. Hayal etmeye çalışın arkadaşlar. Isı farkının, yani bir yüzey üstünde bir akış olduğunda yüzeyin sıcaklığıyla ilk karşılaşan yer arasında sıcaklık farkı çok fazla olduğu için oradaki ısı iletimi çok fazla olacak. Ama en son noktaya geldiğinde hava bir miktar ısındığı için ve yüzeyle hava arasındaki sıcaklık miktarı ilk pozisyondakinden daha az olacak arkadaşlar. Bu yüzden yani son durumdaki ısı transfer miktarını değerlendirdiğimizde aslında bizim kritik olarak oluşturulan 80 derece sıcaklığa ulaşan noktanın son nokta olmasının, hani değerlendirmemizin gereken yerin son nokta olmasının sebebi bu arkadaşlar. Evet, farkındayım, çok dolambaçlı bir ifade anlatıyorum, dolambaçlı şekilde anlatıyorum ama anlamaya çalışın arkadaşlar, yorum yapmaya çalışın. Az önceki şekle biraz odaklanmaya çalışın. Çünkü o size yani fikir yürütmeniz açısından daha bir detaylı bir içgüdüsel bir şey sunacaktır arkadaşlar. Ama yine anlamadıysanız da yorumlarda belirtin. Daha detaylı açıklamaya çalışırım. Gerekirse kaynak bulur sizle de paylaşırım arkadaşlar. Bu soru için anlatacaklarım bitti. Daha doğrusu bu ders için soru çözüm şeklimiz bitti arkadaşlar. Elimden geldiğince açıklayıcı olan ve konuları kapsayıcı olan soruları seçmeye çalıştım. Umarım hoşunuza giden bir seri olmuştur. Yani elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine soru kısımlarında merak ettiğiniz, anlayamadığınız ya da yorumlamakta eksik bulduğunuz, yorumun eksik düşündüğünüz yerler varsa yorum kısmında belirtirseniz ben size elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.